DIRTYPIXEL'den merhaba. Cardrive4 Hard Parking ile beraberiz. İlk bölümdeyiz. Herkesin sevdiği araba park etme oyunlarından güzel bir seçenek. Oyunu Nox üzerinden oynuyoruz. İleride bir başka videoda da bununla ilgili nasıl onunla oynandığına dair de sizlerle bilgi paylaşacağım. Evet, oldukça güzel bir oyun ama kolay bir oyun değil. Bazı yerlerde gerçekten zorluyor. Fakat oldukça zevkli. Evet. Manevralar oldukça güzel. Grafikler optimum seviyede. Ve ilk bölümü hemen geçiyoruz. Birkaç alıştırma video çekmeden önce gerçekleştirdim ve sonrasında hemen oyunun videosunu sizlerle paylaşıyorum. Oyunda birçok bölüm var. Bunları geçtikçe araba da değişiyor. Kullandığınız araçta. Evet. Önümde hemen güzel bir şekilde geçiyoruz. Başarılı bir şekilde. O rampa. Şimdi şu kamerayı bir ayarlayalım. Evet, burası birazcık sürüyor ama neden böyle yapmışlar? Farklı bir seçenek var mı? Bilmiyorum. Rampadan inelim. O, hızlı inmiyor. Evet, engebelerden geçiyoruz. Sağda trafik robotu var deyince bir şey olacak mı? Evet, garantiyi alayım ben, geriye alayım biraz. Arka değecek gibi ama kurtarıyor mu? Lastikle bu bölümünde üstesinden geldik. Dördüncü bölümdeyiz. Burada rampayı çıkıyoruz. Oo, burası birazcık zorlayıcı.
Düştü düşecek. Şuradan şöyle bir manevrayla dönelim bakalım. Arka lastik var. Sol arka kurtardı gibi, evet. Vallahi ucundan kurtardık. Manevralar güzel. Yeterli. Ve hareket imkanı sağlıyor. Oyunu buna göre düzenlemişler. Burada arka lastiği düşürdük ama girdik artık. Arabaya zarar vermek gibi bir durum yok. Eğer trafik tabutlarına değerseniz bölüme baştan başlıyorsunuz. Ve bu bölümü de böylelikle başarıyla geçmiş olduk. O ne öyle, üstümüze duvar geliyor. Hop. Evet. Orada bir geçit. Evet. Tabii ki gittikçe bölümlerde zorlaşacak gibi. Buradan da geçelim. Burada bir yapı yapmışlar. Buradan da hızlıca geçtikten sonra arabayı durdurmak, hemen frene basınca duruyor. O yüzden de bu bölgelerden hızlıca geçip bir an önce o bariyerlerden kurtulmak gerekiyor. Gene burada bir rampa. Demin alıştık zaten ama burası hop, arabayı geri kaydırdık. Ön lastik. Ha, düşüyoruz. Aa, düşüyoruz derken kurtardık diyecektim. Gene lastik ama lastik aşağıya düşünce de gördüğünüz gibi araba düşmüyor hemen. Onu güzel yapmışlar. Düştükten sonra buradan da hızlı bir şekilde tam gaz, artık yokuş aşağı at boşa taktiğiyle gidiyoruz ve level 6'dayız. Evet. Araları birazcık daralmış gibi. Burada yollar var. Burası oldukça dar.
Ve arka tarafı değdirmeden geçeceğim. Oldukça dar yapmışlar burayı. Ama üstesinden geldik. Bu arada oyunun devam videoları tabii ki olacak. Hepsinde yorum yapıp koymayacağım. Bazılarını yorumsuz olarak koyacağım. Bazı oyun severler bu şekilde oyunları izlemek daha çok hoşlarına gidiyor. Dolayısıyla kimi bölümlerde yorum eklemeyeceğim. Ve buradan da bu şekilde geçtik ama burası biraz dar. Level 6'nın sonuna doğru geldik. Birkaç kamera açısı var. Yukarıdan da bakması da olası ama arkadan bakarak oyunu birazcık daha zorlaştırmak istiyorum ve level 7'deyiz. Fakat gittikçe de zorluyor. Zaten CardRIVE4 Hard Parking olarak bir ibaresi var. Bu hard parking yani zor park versiyonu diyelim. Türkçesi küçük kardeşlerimiz için de çevirelim. Onu gerçekten sağlıyor. Oldukça zorlayıcı yerler var. Bölümler ilerledikçe önümüzde farklı engeller ve dar açılı geçişler çıkıyor. Burası oldukça dağıtmış. Evet, bu kasislerden de lambur lumbur geçtikten sonra şurada biraz hızlanalım. Evet, burada bir engeli geçtikten sonra evet, burası ters yöne U şeklinde döneceğiz ama el freni gibi bir opsiyon da yok. Hani arabanın arkasını kaydırayım da döneyim gibi bir durum da yok oyunda. Dolayısıyla manevra yapmak gerekiyor. Evet, burası nasıl geçeceğiz buradan? Bir ileri bir geri şeklinde deneyelim bakalım. Ön taraf kurtarıyor mu acaba? Ama arka taraf kurtarmayacak gibi.
Gördüğünüz gibi açıyı değiştirerek de farklı açıdan görebiliyorsunuz ama sadece öne bakmak sağ arkayı görmemizi engelliyor. Biraz geriye alacağım. Normalde de fazla manevra yapmaktan hiç çekinmem. Kendi aracımla. Çünkü başka birilerine zarar vermek tense birkaç manevra yapmak hiç kimseye bir şey kaybettirmiyor. Buradan da ufak bir mesajı hemen araya sıkıştırıverelim. Tekrardan öne bakıyorum ama burası işte hard parking. Gerçekten yazmalarının sebebi yavaş yavaş kendini belli ediyor. Yukarıdan baksak her iki açıya galiba en güzel yukarıdan göreceğiz. GTA'nın eski versiyonları gibi. Evet, buradan herhalde geçemeyeceğiz. Aslında sol tarafında bir boşluk var. Orayı kullanarak arkası için bir alan oluşturabilirsem illaki bir döneceğiz herhalde. Yani yaptıklarına göre bir yolu vardır. Bu parking oyunların aynı zamanda aslında bir teorik olarak da insanlara bilgi veriyor. Hani araba kullanmak isteyenler ya da araba kullananlar ama bazı şeyleri tam kafasında oturtamayanlar için de aslında yararlı olduğunu düşünüyorum. Arabayı ne yaptığınızda ne şekilde hareket ettiğini bunlarla simüle edebiliyorsunuz. Evet, basit ama yani arabayı dümdüz şekilde döndürdüğünüzde arkasının ne yaptığını görebiliyorsunuz. Ya da ne yaparsanız araba ne şekilde tepki veriyor, ne şekilde konumlanıyor. Onun için de o az da olsa bir yararı olduğunu düşünüyorum.
Ama burası bizi zorladı baba. Burası bizi zorladı. Aslında hafiften bir yol aldım gibi ama şu arka taraf beni endişelendiriyor. Dokunduğumuz an en başa dönmek istemiyorum. Evet, önde hafif bir yer var. Evet, geri geri gidip sonra sol yöne geçtikten sonra bakın arkasını hafif açıyorum. Sağ yapınca araba açıyor. Gördüğünüz gibi demin bahsettiğim şey bu. Park ederken bunun mantığını kafanıza oturtursanız ve birkaç daha pratik yaparsanız gerçekte araba kullanırken de işinize yarayabilir. Ama bu bölümü geçmemiz lazım. Gidersem kurtarıyor mu? Sanki kurtardı gibi ve evet. Sona doğru geliyoruz. Evet, sonunda şükür atlattık. Bundan sonra bir yeterli alan var. Ama tabii ki garantiye alalım. Ne olur ne olmaz. Sonuna geldik. Sonuna geldik ve geri dönmeyelim ve işte level 7'yi de bu şekilde atlatıyoruz. Level 8'e beraber geçmiş olduk. Burada trafik levhaları değişti. Bunların bir anlamı var mı acaba? Demin üçgenliler vardı. Şimdi farklı şeyler var. Evet, burayı da rahat geçiyoruz. Burası ilginç. Geniş yapmışlar aralığı. Aralığı geniş yapmışlar. Evet. Burası biraz zorlayıcı gibi. Zaman kaybetmeden rampaya geçmemiz lazım. Yoksa arabaya dokunduğu an başa dönüyor. Aha, kaldık. Araba hareket etmiyor. Lastik herhalde dışarıda kaldı ama evet, geri geri gidince biraz durumu kurtardık. Şimdi Niye gitmiyor bu araba? Ya, evet. Tabii ki de hani fiziksel şeyler %100 realistik değil. Yani gerçekçi değil. Deminki ufak kasiste arabanın durması mümkün değil gerçekte tabii ama orada yavaş geçince rampa aşağı olsanız bile duruyor. Evet, bu bölüm bir öncekine göre biraz daha rahat. Demin gerçekten çok zorlandık ama level 8'i birazcık daha rahat yapmışlar. Tabii çok aşırı zor yapmak da birçok oyuncuyu oyundan soğutabiliyor. Dolayısıyla azıcık da bölüm geçmeye imkan tanıması lazım. Evet, şimdiki başlangıç noktamız direkt çıkış olarak değil, bir aralıktan. Sanki önünüzde ve arkanızda, hop, yanlışlıkla geri viteste kalmış. Önünüzde ve arkanızda bir araba var da oradan çıkıyormuşsunuz gibi bir enstantane yaratmışlar. Arkayı değdireceğiz galiba. Ama evet, biz gene garantici olarak arkayı açalım. Hafif sağ manevrayla burayı da geçelim. O burada da U var. Burada U var ama burada ne yapsak, geri geri gitsek kabul eder mi acaba? Ama sol arkadaki değdi değecek. Yani en iyisi birazcık daha geriye alayım. Sıkıntı yaşamayalım. Evet, ilk başta geriye dönmeyeceğim. Arabayı geri geri bitiş noktasına getirmeyi deneyeceğim. İnşallah kabul eder. İnşallah kabul eder. Bakalım. Hadi artık ufak ufak gıdım gıdım hareket edeceğim. Ve park oyunların bazıları oldukça rahat oluyor. Yani oldukça oldukça rahat oluyor. Tabii onlar belli bir yaş seviyesinin altında hitap ediyor doğal olarak. Ama genel olarak bu park oyunları gerçekten çok zevkli. Keyifli zaman geçirmek için birebir araba oyun çeşitlerinden.
Bu arada DIRTYPIXEL kanalında farklı çeşit araba oyunlarını, videolarını ileriki dönemde hep birlikte izleyebileceğiz. Evet, şuradan geri geri gelelim bakalım. Kabul edecek mi? Evet. Evet, yani başarılı bir şekilde bu bölümüne geçtik ve level 10. Level 10. Burada da gene başlangıç olarak öyle rahatça çıkamazsınız diyor oyun. Hard parking ibarem var benim diyor. Evet, bu bölüm sanki birazcık zorlayacak gibi daha başından. Daha başından böyle işlere kalkışınca sonrası çetrefilli oluyor. Dediğim gibi bu oyunu bazılarını yorumsuz olarak videolarını koymayı planlıyoruz. Bu oyun severler bu şekilde de keza kendim de öyle. Bazen sadece oyunun gameplay kısmını sadece oyun sesiyle ya da alttan bir müzikle izlemek, o da ayrı bir keyif veriyor. Ama bu oyun, evet, level 10'un sonu burasıymış. Ben devam edecek zannediyordum. Bu bizi çok zorlamaz diye tahmin ediyorum. Şöyle geri geri hafiften sola doğru level 7'deki gibi çok fazla manevra yapmadan bu kısmı sonlandıracağız. Yine sağımda bir pay bırakarak ilerleyeceğim ve evet, zannedersem bir manevra sonrasında hedef park yerine girmiş olacağız gibi. Kamerayı farklı açılara getirerek oynamak da çok istemiyorum aslında. Çünkü gerçekte nasılsa belli bir kör noktalar var. O kör noktaları hesaba katarak oynamak Daha da iyi oluyor. Ama garanticiymişim ben de. Burada bakın, isterseniz böyle yukarıya aktaralım. Ön kısımda neler oluyor görebiliyorsunuz. Arabayı da yaklaştırayım. Bu şekilde. Evet. Sağ kurtaracak mı? Yok, kurtarmadı gibi ama zannedersem tekrar ön taraf ve geç diyor. Evet. Bir manevrada ne olur ne olmaz. Oh. Geri viteste bırakmışız arabayı. Zaman zaman böyle oynarken bu emülatörlerin klavyenize uyarladığınız kontrollerinde bazen farklılıklar olabiliyor. Bu da alışkanlıklarımızın dışında hareket etmemize neden olabiliyor. Bunları da dediğim gibi ileriki videolarda hepsini göstereceğiz ve level 10'u da tamamladık. DIRTYPIXEL, Car Drive 4, Hard Parking. Şimdilik bu kadar oyun severler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.